Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ani freni anlatmaya çalışacağım. Bildiğiniz üzere ani fren de sınavlardaki parkurun bir parçası. Meram pistinde bildiğiniz gibi veya birçok pistte 25 metrenin sonunda ani fren yapıyoruz. Ani fren sınavlarda ikinci vites 30 km hızla giderken aniden debriyaj ve frene basılarak yapılıyor. Birçok pistte de bunu 25 metrenin sonunda değil de normal bir yolun herhangi bir kısmında, pistin herhangi bir kısmında ikinci vites 30 km hızla giderken debriyaj, fren, ani fren yapıyorsunuz sınavda. Emirhan Çevik adlı arkadaşımız özellikle bunu sormuş. Aslında ani fren çok zor bir hareket değil. Ama yine de ben size bugün anlatmak istiyorum bunu. Hem arkadaşımızın tam anlaması açısından hem de bütün arkadaşlarımızın bu konuda ne yapacağını bilmesi açısından anlatmak istiyorum. Burada en önemli püf noktası ani frende şu. Yani sınavdayız diye durmadan önce, frene ani basmadan önce debriyaja basmayı unutmuyorsunuz. Çünkü ani fren yapacağım derken debriyaja önceden basmayı unutursanız bu sefer de stop edeceğini biliyorsunuz. Yani debriyaja basmadan giderken vitesle debriyaja basmadan frene basarsanız stop edeceğini biliyorsunuz. Sınavda da stop istemiyoruz zaten. O yüzden buna çok dikkat edin. Yani ani fren yapacağımızda zaten birazdan göstereceğim ben size. Ani fren yapacağımızda önce debriyaja basıyoruz, sonuna kadar ani frene hemen arkasından basıyoruz ve ani bir duruş gerçekleştiriyoruz. Evet, isterseniz ben bunu pratik olarak size göstereyim. Şu anda aracım viteste, boşa alıyorum, debriyaja bastım. Aracımı hemen çalıştırıyorum. Vitesimi 1'e aldım, el frenimi indiriyorum. Sola sinyalimi verdim. Evet, soldan gelen araçları bekliyorum. Sol aynama baktım. Evet. Sol şerit şu anda boşaldı. Hafif sola kırdım direksiyonumu, önüm boş olduğu için. Çıktım. Debriyaja tekrar bastım. İkinci vitesi aldım ve devam ediyorum. Evet, şu an arkam boş olduğu için burası müsait. Burada size ani freni gösterebilirim. Şu an görmüş olduğunuz gibi hızımız ikinci vitesteyim şu anda. İkinci vites 30 km hızla gidiyoruz. Evet, az önce de demiştim ani fren yapacağımızda önce debriyaja basacağız diye. Bakın, durmak istiyorum. Aniden önüme bir çocuk atladığını, bir araç durduğunu farz edin. Zaten bu yeteneği kazanmanız için yönetmelik bunu istiyor sizden. Şu anda hızım 30 kilometre.
Gidiyorum. Debriyaja bastım. Aniden frene bastım ve durdum. Gördüğünüz gibi. Evet. Bu ani fren şu yönden çok önemli. Reflekslerinizin yolda giderken dikkatliyken reflekslerinizin önünüze bir çocuk çıktığı zaman veya bir yaya çıktığı zaman ya da önünüzdeki hızlı giden bir aracın durması halinde kullanabileceğiniz bir yöntem. Daha doğrusu bir tedbir bu. Evet, tekrar göstereyim isterseniz. Tekrar bir aldım. Evet, yürüyorum. İkinci vitesimi aldım. Evet, görmüş olduğunuz gibi hızımı 30 km hıza getirdim. Normal bir şekilde seyrediyorum şu anda. Evet, bakın. Önümde bir aracın durduğunu ya da tali yoldan bir aracın çıktığını ya da önüme bir yayanın atladığını farz edin. Debriyaj fren. Evet, gördüğünüz gibi debriyaj frene basarak ani bir şekilde duruyorum. Yani önümdeki engele çarpmamak adına debriyaj fren yaparak hemen duruyorum. İsterseniz son bir defa daha göstereyim. Evet arkadaşlar. Tekrar devam ediyorum. Şu anda hızım 30 kilometre. Evet. Debriyaja bastım. Hemen frene bastım. Ani bir şekilde durdum. Evet, görmüş olduğunuz gibi öndeki engeli fark ettiğim anda, yani reflekslerim o öndeki engeli fark ettiğim anda çalışıyor ve hemen debriyaja sonuna kadar basıp frene basıp duruyorum. Ve buna ani fren diyoruz. Her zaman trafikte kullanabileceğimiz, yani ne zaman nerede kullanacağımız hiç belli değil. Önümüze ne zaman araba çıkacağı veya yaya çıkacağı veya herhangi bir onun dışında engel çıkacağını bilmediğimiz için her daim duracağımızda, stop ettirmeden duracağımızda yapacağımız hareket bu. Debriyaj fren yapıyoruz ve duruyoruz. Engel gittikten sonra da tekrar vitesimizi bir alıp normal bir şekilde devam edebiliyoruz. Evet arkadaşlar, umarım sınavlarda bu hareketi yaparken ani frene basmadan debriyaja basmayı dediğim gibi unutmazsınız. Çünkü bunun püf noktası da bu. Hepinize sınavlarda başarılar diliyorum.